Hepinize merhabalar arkadaşlar. Karınca Kararınca kanalımıza hoş geldiniz.
Burası Düzce'nin Osmanca Köyü. Burası bizim köyümüz.
Şimdi sizlere köy evimizin bahçesini ve ablamla birlikte kurduğumuz çadırımızı göstereceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bizim köyümüzün bahçesinde türlü türlü çiçekler ve meyve ağaçları var. Evet arkadaşlar, dün burada babaannem ve dedemle birlikte pırasa ve biber ektik.
İşte bunlar da fındık ağaçlarımız. Bu sene biraz soğuk olduğu için biraz da zarar görmüşler. Daha henüz bu topraklara ne ekeceğimizi bulamadığımız için daha hiçbir şey ekmedik.
Evet arkadaşlar, daha henüz çıkmadı ama yazın burada ahududular açıyor.
Arkadaşlar, bu da ceviz ağacı.
Burası da su kuyumuz.
Bu kutuyu açıp içine bağırdığımızda sesimiz yankılanıyor. Arkadaşlar, bu dağlar bizim manzaramız. Çok güzel değiller mi?
Arkadaşlar, burada yazın piknik yapıyoruz ve doğa ile iç içe olmak ve kuş seslerini duymak çok güzel. Evet arkadaşlar, burası da çadırımızın içi.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.